Dünya var olduğu ilk günden bu yana ilginç doğa olaylarına sahne oldu. İnanılmaz güzellikteki doğal yapılar, ilginç yeryüzü oluşumları ve daha pek çok şey. Milyarlarca yıllık birikimin eşsiz bir hazine haline gelişinden söz ediyoruz. Tabi yalnızca ulaşabildiklerimizden yola çıkarak. Zira teknoloji ve bilim geliştikçe dünyada hala bilmediğimiz sayısız gizemin olduğunu öğrendik. Üstelik bazen düpedüz tüm kanıtlarıyla karşımızda dururken, misal şimdilerde dünyanın sekizinci kıtası olarak isimlendirilen Zelandiya gibi. Hikayesi ilginç, statüsü tartışmalı. Gelin yeryüzünün Plüton'u olan bu yere daha yakından bakalım. Yıl bin altı yüz kırk iki idi ve Abel Tasman'ın bir hedefi vardı. Gösterişli bıyıkları ve gür keçi sakalıyla bu deneyimli Hollandalı denizci Güney Yarımküre'de uçsuz bucaksız bir kıtanın varlığından emindi ve onu bulmaya kararlıydı. Avrupalılar o dönemlerde dünyanın bu bölümünü pek bilmiyor ancak orada büyük bir kara parçası olduğuna inanıyorlardı. Antik Roma'dan beri süren bu inancın doğru olup olmadığını görme vakti gelmişti. Tasman on dört Ağustos'ta iki küçük gemiyle Endonezya'nın başkenti Jakarta'dan yola çıktı, batıya, sonra güneye, daha sonra da doğuya giderek Yeni Zelanda'nın güney adasına vardı. Ancak yerel Mavri halkıyla ilk karşılaşması pek de iyi geçmedi. İkinci gün birkaç Mavri yerlisi kanoyla iki Hollanda gemisi arasında mesaj taşıyan küçük tekneye çarptı. Dört Avrupalı öldü. Avrupalılar bunun üzerine on bir kanoyu top ateşine tuttu. Bu Tasman'ın kendine biçtiği görevin sonu oldu. Olayın meydana geldiği yere Katiller Körfezi adını verdi ve bulduğu yeni topraklara ayak bile basmadan ülkesine geri döndü. Güneydeki büyük kıtayı keşfettiğine inanıyordu ama hayallerindeki gibi bir yer değildi. Bir daha da oraya gitmedi. Ne var ki Tasman farkında değildi ama aslında başından beri haklıydı. Gerçekten de kayıp bir kıta vardı. iki bin on yedi yılında bir grup jeolog Mavri dilinde Te Riu Mavi'yi yani Zelanda'yı keşfederek manşetlere çıktı. Bu dört virgül dokuz milyon kilometrelik geniş kıta Madagaskar'ın yaklaşık altı katı büyüklüğündeydi. Ansiklopediler, haritalar ve arama motorları sadece yedi kıta gösteriyordu. Ancak jeologlar kendilerinden emin bir halle sekizinci kıtayı bulduklarını açıkladı. Bu kıta aynı zamanda dünyanın en küçük, en ince ve en genç kıtasıydı. Öte yandan deniz tabanının haritasını çıkarmak için yer kabuğunun farklı bölgelerinde yer çekimindeki küçük değişiklikleri belirlemekte kullanılan uydu verileri araştırmalarına göre Zelandiya neredeyse Avustralya kadar büyük, şekilsiz bir kütle olarak açıkça görülebiliyordu. Sorun şu ki kıtanın yüzde doksan dördü su altında ve okyanusun dibinden sadece Yeni Zelanda gibi birkaç ada su yüzüne çıkıyor. Aradan geçen zamana rağmen kıta hala iki kilometre suyun altında gizemini koruyor.
Nasıl oluşmuştu? Orada hangi canlılar yaşıyordu? Ne kadar süredir su altında? İşte bu soruların çoğu hala cevapsız. Zelandiya'nın varlığına dair ilk gerçek ipuçları ise bin sekiz yüz doksan beşte Yeni Zelanda'nın güney kıyıları açıklarındaki adaları araştırmak için bir yolculuğa çıkan İskoç doğa bilimcisi Sir James Hector tarafından bulundu. Hector, adaların jeolojisini inceledikten sonra Yeni Zelanda'nın güney ve doğuya kadar uzanan ve şimdi sular altında olan büyük bir kıta alanının tepesindeki bir dağ zincirinin kalıntısı olduğu sonucuna vardı. Bu erken keşfe rağmen muhtemelen Zelandiya kıtası hakkındaki bilgiler belirsizliğini korudu ve bin dokuz yüz altmışlara kadar pek bir şey yapılamadı. bin dokuz yüz altmış yılında ise nihayetinde bir kıtanın tanımlanması gerektiği konusunda jeologlar ortak bir karar aldı. Buna göre yüksek rakımlı, çok çeşitli kayaçlara ve kalın bir kabuğa sahip jeolojik bir alan olduğuna karar verildi. İşte Zelandiya'nın bu özelliklere sahip olduğu kanıtlanırsa sekizinci kıtanın da gerçek olduğu ispat edilmiş olacak.